Ben dertliyim, dertli. dokuz yıldır her sabah sizlerle Türkiye'yi konuşmak üzere uyanan, çalışan bir kardeşiniz olarak dertliyim. Bu saatleri ayarlamadılar. İşte bakın bizi Amerika'dan izleyenler var. Onlara iyi akşamlar diyorum. Onlar memleket sevdaları. Kanada'dan, başka ülkelerden, Avrupa'dan gurbetçilerimiz bizlerle izliyorlar. İngiltere ile aramızdaki saat farkı, Kanada ile, Amerika ile, dünya ile aramızdaki saat farkı açıldı. Bizler çok karanlıkta uyanmak durumunda kalıyoruz. Ben önemli değilim. Ben zaten dört buçukta beşte uyanmaya alışığım. Ekip arkadaşlarımla birlikte. Ama çocuklar ne yapacak? İki, tasarruf dediler. Tasarruf yapılmadığını Elektrik Mühendisleri Odası söylüyor. Ve üç, şimdi tasarruf diyorlar. Bu saatleri ayarlamayanlar ve diyorlar ki sabahları ve akşamları sokak aydınlanmasından tasarruf yapalım diyorlar. Ne diyelim?
Sabah karanlığında nereye gidiyoruz?
Çalışmaya.
Şimdi teslim ettim çocuğumu. yediyi on geçe ve hava çok karanlık. Kapkaranlık bir havada çocuk okula gidiyor. Yani o yüzden bir değişimin şart olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Sokaklar, caddeler gün aydınlanmadan güne başlamak zorunda olanlarla dolu. Zaten karanlıktı, yeni kararla daha da karanlık. Çünkü gün dönene kadar aydınlatan sokak lambaları bakanlık kararıyla artık erken kapatılıyor. Kimi yerlerde güneş doğmadan yarım saat, kimi yerlerde bir saat önce. Günaydın demek için bile güne başlanılan saat artık çok erken. Gün aymadı henüz.
Evet, aymadı.
Nereye gidiyorsunuz?
Şimdi işe gideceğim.
Nereye?
İşe?
Saat normal galiba.
Saat gayet normal de hava normal değil. Gerçi hava da normal de bizim saatimiz normal değil galiba.
Saatler yedi yirmi altıyı gösteriyor ve sokak lambaları İstanbul'da kapandı. Aslında gün doğumu İstanbul için sekiz sıfır yedi. Bu saatten sonra İstanbul sokaklarında işe gitmek zorunda olan çalışanlar ve okul yolundaki çocuklar zifiri karanlığa teslim olmak zorunda kaldı. Aslında tasarruf amaçlı yapılmıştı.
Hayır, tasarruf değil. Benim şu an elektriklerim yanıyor. Yani bu, bu bir tasarruf değil.
Bu sorunun yanıtı enerji tasarrufu ama belli ki o tasarruf planında hedefler tutmadı. Bu kez bakanlık sokakları da karartmayı tercih etti. Sokak lambaları Enerji Bakanlığı'nın yazısıyla gün aydınlanmaya başlamadan otuz dakika önce kapanacak, hava karardıktan on beş dakika sonra aydınlanacak.
Sebebi ne? Tasarruf mu?
Tasarruf.
Sokak lambaları olmadan nasıl olacak? Yani büyük sıkıntı.
Bu da tabii ki çok yanlış bir uygulama. En önemli şey aslında güvenlik.
Gün yüzü görmüyoruz okulda. Zifiri karanlıkta çıkıyoruz, akşam geliyoruz.
Sanki gece üçte çıkmış gibi hissediyoruz. Kız olduğum için tek gitmek biraz zor oluyor.
İstanbul Şişli'de bulunan bir park burası. Bu parkın devamında okullar var. İşe gitmek isteyen çalışanlar da, okula gitmek isteyen öğrenciler de bu parktan geçiyor. Ama yeni alınan kararla bu park tamamen karanlığa bürünmüş durumda. Karanlıktan geldik.
Evet.
Parkın ışıkları da sokak lambaları da kapandı.
Aynen. Normalde yanmaları lazım yani. Yani takılıp düşebiliriz yerlerden.
Özellikle bu tarz sokaklarda sokak lambalarının kapanmış olması aslında birçok tehlikeyi de içerisinde barındırıyor. Yeni alınan kararla erken kapanan sokak lambaları sebebiyle sokaklar kapkaranlık oluyor. Okula, işe gitmek zorunda kalanlar zifiri karanlık sokakların içerisinden yürüyerek işlerine ya da okullarına ulaşıyor.
Yukarıdan itfaiyenin oradan buraya karanlıkta yürümek zorunda kaldım.
Kapkaranlık bir sokak ve devam edeceksiniz buradan.
Aynen, aynen. Ve öğretmenim okula gidiyorum aşağıdaki. Korkuyorum açıkçası. Burası ıssız bir semt, e, karanlık.
Normalde bu saatlerde sokak lambaları yanıyordu. Tasarruf için kapatma kararı.
Bir iki dakika önce kapandı açıkçası. E, yani böyle bir tasarruf olamaz. Vatandaşın canı söz konusu, açık ve net.
Bu konuyu takip etmeyi sürdüreceğim.